Efendim?
Neredesin?
Geliyorum.
Geç kaldın.
Ya tamam. Aa. Geç kaldım tabii. Senin yüzünden geç kaldım. Ne öyle süslen müslen falan zaman alıyor işte. Hem ben niye senin için süsleniyorum ki?
Of, ne var yani, iki arkadaş şurada güzel güzel yemek yiyip sohbet ederiz. Hem dertleşiriz biraz.
Ayaküstü bir şeyler atıştırılıp dertleşilmiyor mu Eda? Ne öyle bahçede şık yemek yemek falan diye tutturdun.
Of, amma uzattın ya. Hadi acele et biraz, ben bekliyorum seni.
Tamam kapat.
Ne o? Tolga için mi süslendin böyle?
Sana ne? Ya bırakır mısın kolumu?
Ya siz yalnızken ne konuşuyorsunuz merak ediyorum ha. Şarkı mı söylüyor sana? Yeni babasından mı bahsediyor?
Orası seni hiç ilgilendirmez.
Ya sizin ortak noktanız yok ki Ceylan. Nasıl anlaşıyorsunuz, ne yapıyorsunuz merak ediyorum.
Niye anlaşamayacakmışız? Biz birlikte büyüdük Tolga'yla. Bir sürü anımız var beraber.
Ne var mesela? İlk öpücüğünüz var mı? İlk el ele tutuşmanız var mı? Onun yanında sarhoş oldun mu? Sadece sarılıp sabaha kadar uyudunuz mu? Ne var anınız?
Ya üf, Korkut sana şu anda teker teker anılarımızı sayamayacağım. Ama biz Tolga'yla birlikte büyüdük. O benim çocukluk arkadaşım. Hem belki bir de son aşkım olur. Sen değil misin? Önemli olan ilk aşk değil, son aşk diyen.
Ceylan, senin ilk aşkında son aşkında benim.
Sen benim hiçbir şeyim değilsin. Kusura bakma geç kalıyorum. Ya ne yapıyorsun? Ya bırakır mısın ya? Deli misin sen? Ya bırak! Bırak sana. Ne yapıyorsun ya? Emir veremezsin sen bana, anladın mı? Doğru düzgün konuş benimle.
O zaman sen de aklını başına topla Ceylan. Delirtme beni. Otur.
Ne yapacaksın? Odaya mı kilitleyeceksin?
Gerekirse kitlerim Ceylan. O taş kafan senden vazgeçmeyeceğimi anlayana kadar da bırakmam seni.
Vazgeçmediysen niye bıraktın beni Korkut? Ha? Niye o gün o dağ evinde kolumdan tutup götürmedin? Bir şey söylesene, cevap versene.
Gitmek zorundayım.
Arkanı döndün sen bana ya, sırtını döndün. Ben sana her şeye rağmen elimi uzattım. Elimi tut dedim. Arkana bakmadan gittin sen, ben seni nasıl affedeceğim?
Ceylan, seni üzmemek için yaptım.
Böyle hiç üzülmedim çünkü.
Öleceğim ben. Senden ayrı ölmek istemiyorum. Bırakma beni.
Şimdi bu yalanım batıyor.
Bir şeyler değişir belki diye bekliyorum ama... Bu kadar şey yaşadık Korkut, biz seninle hiç mi değişmez bir insan?
Tamam. Yalan söyledim. Bak bu sefer anladın ama.
Hala bir umut bekliyorum. Belki bir açıklamam vardır diye. Ama yok. Korkut, bu son. Bir daha beni böyle kandıramayacaksın.